Tulu'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Ee, bir önceki video bildiğiniz üzere alışverişe gittik. Türk marketine arkadaşlar. New Jersey'de bulunan, Paterson'da bulunan Türk marketine gittik. Alışverişimizi yaptık. Orayı size gösterdim. Şimdi bu videomda sizlere neler aldığımı göstereceğim arkadaşlar. Neyi kaça aldığımı onu göstereceğim. Çünkü bilirsiniz biz Türkler çok severiz. Neyi kaça aldık bilelim. Bir hesap kitap yapalım bakalım ki orada aşınırsak bir görelim cebimizden kaç para çıkacak bu mutfak alışverişine. Gördüğünüz gibi bir destan verdi bana kasadaki arkadaşımız. Faturayı göstermeyeceğim. Gezi tutacağım. En sonunda videonun sizlere söyleyeceğim ki kaç paraya mal oldu. Korkmasın, gözünüz korkmasın. Size söyleyeceğim kaç paraya mal oldu. Hatta discount bile aldım arkadaşlar. Discount bile aldım. Buradan İstanbul Food Pazar'a, Paterson'da, New Jersey'de sevgiler, saygılar. Her ay gittiğim yerdir. Çok güzel bir dükkan. Şimdi kameranın arkasında Nefise var. Eti Finger Biscuit'le başlıyoruz arkadaşlar. Şu gördüğünüz her yerde var. Kıbrıs'ta, Türkiye'de bulabileceğiniz Eti Finger Biscuit. iki nokta doksan dokuz dolar arkadaşlar. Ee, çayla çok güzel gider. Sütle çok güzel gider. Ama Nefise sanırım bunları aldı. Tatlı da kullanacakmış. Tatlı yapacak bize. Onun için bunu iki doksan dokuza aldık. Devam ediyoruz. Eti Tea Biscuit almışık gene. Eti Tea Biscuit. iki doksan dokuz şu gördüğünüz yine arkadaşlar. Bu da yine çayda birebir kullanırsınız kış aylarında. Yazda da çaya bandır, soğuk kahveye bile bandır, yanında ye. Çok güzel. Yine bunu da tatlı için aldı Nefise. Elleme dedi bana. Kesinlikle elleme, yemeyeceğim dedi bana. Dedik tamam ya yemeyin. iki doksan dokuz. İkisi de iki doksan dokuz arkadaşlar. Biskrem canavardır ya. Canavar yani. Biskremi sevmeyen ölsün ne diyeyim artık. Çok güzeldi bu biskrem. İki adet aldık arkadaşlar. Tanesi bir elli dokuz dolar arkadaşlar. Şu gördüğünüz ama büyük biskrem bu arada. Büyük olanlar, küçük olanlar değil, büyük olanlardan aldım. Ekstra çikolatalı aldık gördüğünüz gibi. Tanesi bir elli dokuz. Şimdi arada belirtmek isterim size arkadaşlar. Birim olarak lütfen bakın bu fiyatlara. Yani o iki doksan dokuz almışsın onu çarp kendi sekiz lan aman battık demeyin. Burada herkes çünkü arkadaşlar dolar kazanıyor. Yani burada çalışıp T L kazanmazsınız, dolar kazanırsınız. Bir insanın da minimum ücreti, minimum diyelim hadi on bir dolar kazanır. on bir dolar kazanan bir insan, on bir birim kazanan bir rahatlıkla saatle yani rahatlıkla bunları alabilecek düzeyde olabilir. Ee, Dediğim gibi onu belirtmek isterim sizlere. Lütfen onu düşünerekten videoya yorumlar yapın. Bayılırsınız. Kıbrıs'ta Orta Pazarı'ndan alırdım. Çok güzeldi ya o. Burada da bulduğuma şükrediyorum. Burada arkadaşlar maalesef Nestle, Ülker veyahut da Cadbury markalarını bulamazsınız. Ama Walmart Cadbury'yi getirmeye başladı. Son dakika görmüştüm. Ama Nestle falan bulamazsınız. Bunları seviyorum ya. Ee, çok güzel çikolata yapıyor Nestle. Oh, mis gibi de kokar. Tanesi sıfır nokta elli kuruş arkadaşlar. sıfır nokta elli sent diyorlar. Gördüğünüz gibi şöyle aldım. Kaç tane aldım bundan? bir, iki, üç tane aldım gördüğünüz gibi. Tanesi sıfır nokta elli. bir nokta elliye mal oldu bana bu üçü. Gördüğünüz gibi birim olarak bakın yine arkadaşlar. Şunları da buraya koyalım. Bir tane daha biskrem vardı. Bak bir tane daha almıştım hatırlarsanız. Onu da buraya koydum. Aldım ama oraya koyacağım. Devam ediyoruz. Ha, Dark Chocolate. Dark Chocolate'a bayılırım arkadaşlar. Nestle'nin sponsoruna gördüğünüz gibi arkadaşlar Dark Chocolate'la aldım biraz. Bunun da tanesi yine sıfır nokta elli kuruş. Bundan da üç tane böyle ver dedim kendine. üç tane bunu aldım yine böyle şekilde. Şunları da buraya koydum. Biliyorum bu kaslar, abi bu kadar kasın var, bu çikolata nereye gidiyor derseniz çikolata hastasıyım arkadaşlar. Bayılırım, her gece bir tane atarım ağzıma. Yani şimdi o konulara girmeyelim. Ee, Ülker Çokonat. Çocukluğumdan beri yerim, severek yerim Çokonat'a. O zamandan beri gördüğünüz gibi halen daha aynı şekilde hiç bozmamış. Bakın gördüğünüz gibi aynı şekilde hiç bozmadı. Ne kabını bozdu, ne gramını bozdu. Çocukluğumdan beri aynı şekilde piyasaya sürüyor Ülker Çokonat. Bunun da tanesi yine sıfır nokta elli kuruş. Sent diyelim. bir nokta elliye mal oldu. Ee, Cadbury'nin dediğim gibi e, Nefise seviyor Cadbury'nin flake'ini. bir nokta yirmi dokuz oldu bu. Cadbury olduğu için tabii ki iki katına soktu bize. Cadbury Flake dediğim gibi bulamazsınız burada arkadaşlar. E, her tarafta. Yani New Jersey'de deyim ben. Biz bulamadık ama Walmart getirmeye başladı aslında. Nefise almış üç beş tane almış bundan da. Şuraya koyalım. Ülker Choco Prince. Bayılırım. Bir şey söylemeye gerek yok. Ülker Choco Prince bu kadardır. Mis gibi çayın yanında birebir. Bunu kendime aldım ben. Çünkü Nefise onları tatlı yapacaktı. Dedim ben de bir tane alayım kendime büyük de yiyeyim çayın yanında. Bunun arkadaşlar bu kaç paradır derseniz bu bir nokta yetmiş dokuz şu gördüğünüz. bir nokta yetmiş dokuz dolar Ülker Choco Prince. Devam ediyoruz. Ee, simit arkadaşlar. Simitler yolda yendi bile simitler zaten. Simitin tanesi bir nokta yirmi beşti. Bildiğiniz simitti zaten. bir nokta yirmi beşe aldık. Devam ediyoruz. Ee, hellim arkadaşlar. Nema hellimi. Maalesef e, Kuzey Kıbrıs hellimi yok. Severek yiyoruz Kıbrıs hellimini ama maalesef burada yok arkadaşlar. Getiremiyoruz. Keşke getirebiliriz umarım ileriki senelerde. Ee, ama şimdi Türkiye'nin hellimini veyahut da Yunan'dan gelen hellimleri yemek zorundayız. Türkiye'nin hellimini tercih edip gidiyoruz. Bu gördüğünüz arkadaşlar hellim. Bu gördüğünüz hellimin tanesi üç nokta kırk dokuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç nokta kırk dokuza şöyle bir hellim veriyorlar size. Bundan dört tane aldık.
Helvamız üç nokta doksan dokuz arkadaşlar. Tahinli helva, çikolatalı, bayılırım. Her zaman yemem ama işte ayda bir birkaç defa kahvaltıda yiyebiliriz. Helvamızı da severek yiyoruz. beş yüz gramlık. Bunu dört nokta kırk dokuza aldık arkadaşlar. dört nokta kırk dokuza Sütaş süzmeyi aldık. Burada maalesef bulamazsınız onları arkadaşlar. O yüzden Türk marketine gitmek zorundasınız. Bayılarak da yiyoruz. Ee, yayla kaymak aldı. Nefise iki adet aldı. Tanesi altı nokta doksan dokuz kaymak arkadaşlar. Şu şekilde üç nokta beş ozmuş bu. Geldik on doksan dokuz şu gördüğünüz arkadaşlar. Sucuk on doksan dokuz. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bayılarak yerik. Her zaman ben yerim yani. Her gün yemesem de iki haftada bir rahat yerim yani bunu. Mis mangallara güzel gider. Ee, ne kadardı derseniz dört yüz elli dört gram arkadaşlar. Merve kadayıfı arkadaşlar şu gördüğünüz şekilde beş yüz gram iki nokta doksan dokuza da bunu aldık. Bayram geliyor, nefisi tatlıları coşturulacak yine. Murat Bey'in tereyağını beş yüz gram. Bu da sekiz nokta doksan dokuz birim aldık arkadaşlar. sekiz nokta doksan dokuz dolara aldık. Zeytinimizle devam ediyoruz. Marmara Birliği zeytin arkadaşlar. sekiz yüz gram şu gördüğünüz kocaman. Bunu da arkadaşlar altı nokta doksan dokuz dolara birimi aldık şu gördüğünüzü. sekiz yüz gram zeytin. Karatay her gün yirmi tane deyin dedi. Her kahvaltıda yirmi tane yerseniz vallahi artık ne olursunuz bilmem. Günde kahvaltıda üç dört tane yiyin. Yeter de artar bile benim görüşüm. Piyale semolina'ya geçiyoruz. Nefis aldım bunu herhalde. İrmik diyor. Ee, bir nokta otuz beşe aldık şunda. Piyaleyi bir nokta otuz beşe aldık. Merve yoğurt drink diyor. Ee, ayranımız arkadaşlar şu gördüğünüz şekilde bitiyor bile, içtik yeni bir günde. dokuz nokta kırk altı mililitreymiş arkadaşlar. Ee, üç nokta kırk dokuza da şunu alıyorsunuz. Pirinç unu almış Nefise. Ee, bu da sıfır nokta doksan dokuz birim. sıfır nokta doksan dokuz sent. Doktor Oetker'in krem şantisi de devam ediyoruz. Doktor Oetker'in krem şantisi bir nokta kırk dokuz. Doktor Oetker'in krem şantisi sadesi bir nokta kırk dokuz dolar. İki tane aldık. Sepetimize attık arkadaşlar. Yingari. Hadi bakalım yingari. Knorr soup. Tarhana çorbası. Bayılırım. Bayılırım. Gördüğünüz gibi iki tane aldık. sıfır nokta doksan dokuz sent arkadaşlar. Tarhana aldık iki tane. Şöyle göstereyim size. Knorr'un doksan dokuz kuruşa aldık. Ee, birimi aldık. Sizde ne kadar Türkiye'de acaba? Bu hayatta Kıbrıs'ta arkadaşlarım. Bir söyleyin. Aynı şekilde sıfır nokta doksan dokuza zebzelisini aldık. Şöyle arkadaşlar. Şimdi e, yaz geliyor aslında. Yazda çorba mı içilir derseniz. Şimdi hasta olursunuz veyahut da biraz böyle canınız çorba çeker veyahut da nefisini çeker. Ben çok çorba yapmayı bilmem. Ee, hemen de bunu hazırlarım. O uyurken ben hazırlarım. Hemen veririm işte ben yaptım derim, anladın? O yüzden Knorr Erkekler için birebirdir aslında. Hayat kurtarır, hayat. Zebzelisini aldık ve tarhanalısını aldık. Güzel, süper. sıfır nokta doksan dokuz sente olay kapattınız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mantı. Bir defa aldım, bayıldım. Çok güzel mantısı. Bizim İrem Hanım'ın mantısını aldık. İrem Hanım'ın mantısı bir nokta doksan dokuz şu gördüğünüz beş yüz gramlık. Şunu da oraya atalım. Papatya çayımız arkadaşlar. elli gramlık papatya çayı. Ne kadar bu papatya çayı derseniz iki nokta kırk dokuza şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Koro'nun iki nokta kırk dokuz dolara. Anason çayımız. Arifoğlu'nun anason çayı birebirdir. Bunu da Ali istedi. Ali'yi bilirsiniz zaten. Kelle avcılarından Ali talep etti. Anason çayını bayılırım kardeş dedi. Allah bir tane daha içeyim dedi. Bayılırım. Dedim alırım kardeş. Ayıp ettin. Kaça aldık? beş nokta doksan dokuza anason çayını aldık. Bulgurla devam ediyoruz. Şu gördüğünüz bulgur arkadaşlar iki nokta on dokuz, yirmi kuruşta indirim yapmışlar bize diyor. Yani iki dolara bulguru aldık arkadaşlar. Duru'nun bin gram. Bulgur pilavına ben bayılırım. Çok güzel. Sporcular için de, sporcuysanız arkadaşlar bulgur pilavı birebir de diğer pilavlara göre bulgur pilavı birinci, ikincisi mücendra pilavı. Mücendra pilavını becerirseniz mücendra pilavı. Üçüncü de işte beyaz pilavdan gidersiniz. Ama birebir bulgur pilavı. Tamam mı? Devam edelim. Ama yağlı bulgur pilavı değil, tereyağlı abi. Sade bulgur pilavı. Ee, devam ediyoruz. Etlere geldik. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar şimdi coşacak. Etlere geldik. Şu gördüğünüz et arkadaşlar. Bakalım, lamb ribs diyor. Kaburgası, kuzu kaburgası on dört nokta doksan beş dolar. Yani bir nokta doksan yedi pound'a arkadaşlar. on dört nokta doksan beşe mangala sunulacak şekilde veriyorlar size. bir kiloya yakın yaklaşık olarak işte on dört nokta doksan beşe aldık. Adana kebabı dört parça var. Mangala hazırlanmış şekilde on bir nokta otuz dokuza verdi arkadaşlar. bir nokta on dört pound'u. Dediğim gibi birim olarak düşünün. Çalışırsanız Amerika'da New Jersey'de minimum on bir dolar verilir size saati. on beş dolara kadar da yükselir. on bir nokta otuz dokuza alırsınız bu eti.
Yarım kilo.
Yarım kilo yaklaşık olarak dört tane Adana kebabını aldık mangala hazır şekilde. Devam ediyoruz. Bu da ee, şiş, şiş kebaplık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde yüz dana on dört nokta elli dörde bir nokta seksen iki pound'u sizlere veriyorlar. on dört nokta elli dört birim arkadaşlar. Şu kadar gördüğünüz gibi iki kişi rahatlıkla doyar bununla. İki kişi. Zorlasan üç kişi bile doyar rahatlıkla. Şimdi arkadaşlar asma yapraklarıyla devam ediyoruz. Orlando Grape Leaves diyor. Bu Türk markası değil. Kaliforniya'dan gelmedir aslında. Bunu ee, birkaç dükkan var. Orada da bulabileceğinizi, o, Farmers Market var. Orada da bulabilirsiniz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi şu şekilde dört yüz elli dört gramlık asma yaprağını almışık. Bunların tanesi beş nokta doksan dokuz arkadaşlar. İki tane aldık.
Dolmaya bayılırım. Hele de çiçek dolmasıysa of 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 of. beş nokta doksan dokuza da aldık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu neymiş? Bu neymiş? Biber salçası almış Nefise. Öncü markası. Biber salçasını dört nokta doksan dokuz birime şöyle göstereyim. yedi yüz gramlık arkadaşlar. yedi nokta doksan dokuza da. Yani benim gibi böyle detaylı gösteren bir YouTube bloggercı var mı arkadaşlar? Allah'ınızı severseniz söyleyin bana. Bir like atın. Söyleyin bütün Türkiye'ye görsünler fiyatları, Amerika'daki fiyatları bir karşılaştıralım. Kıbrıs'taki fiyatlarla. Hadi Mehmet Efendi'yle devam ediyoruz. Mehmet Efendi. Bayılırık. Bunların arkadaşlar tanesi yedi nokta doksan dokuz, sekiz birime sekiz dolara şunu alıyorsunuz. beş yüz gram Mehmet Efendi mis gibi de kokar. Ee, Nefise bu koronavirüsünden dolayı çıkıp dışarı Türk marketine gidemedik arkadaşlar. Nefise şunu arkadaşlar Amazon'dan sipariş verdi. Tam yirmi dolara Amazon'dan bunu aldı. Nerede sekiz dolar, nerede yirmi dolar. Tabii ki Amazon komisyonları var, işte delivery charge var vesaire ama gene de güzel bir kar bırakmıştır. Kim satarsa bunu Amazon'dan akıllıdır ha. Tamam, devam ediyoruz. sekiz dolara bunu aldık iki tane. Şöyle koyalım. Ee, künefe bayılırım. Moda künefesi donmuş şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Antep fıstıklı iki nokta yetmiş dokuz şu gördüğünüz. Rahat iki kişi yer. Biz daha önce de aldık Nefise'den. Rahat iki kişi bunu yer. Çok güzel. Üstüne dondurmacık vanilya. Aman Allah'ım, film keyfi bomba. Onun için iki nokta doksan, iki nokta yetmiş dokuza bir künefecik bastırın alın. Ee, Reis böğürüce. Reis böğürüce almış Nefise. Ee, Reis böğürücemizi göstereyim. bin gram şu gördüğünüz arkadaşlar. Reis böğürüce beş nokta yirmi dokuz birime şunu aldık. Böğürücemizi daha. Geçiyoruz. Torku Dry White Beans. Torku'nun çatal köylü. Çatal köylü oluyordu. Biraz daha Kıbrıs'taki çatal köylüne benziyor. Anadolu hazinesi. Kuru fasulye. bin gramlık kuru fasulye arkadaşlar. Bunun fiyatı dört nokta kırk dokuza Torku fasulyeyi yiyin, kaslanın. Osuruk attım bütün gün. <laughs> Alaaddin Pida Bread. Bayılırım Alaaddin arkadaşımızın pidelerine. Gördüğünüz gibi böyle veriyor size. Kaç tane var içinde bakalım hemen. Ee, üç, altı tane var. altı, altı, on iki. on iki tane pideyi verir size. on iki tane pideyi Alaaddin arkadaşımız kaç paraya verdi? bir nokta altmış dokuza verdi. Reis Bey'imizin baklavası var arkadaşlar. Barbunya. Bayılırım barbunya. Bayılırım. bir kilo barbunya. bir kilo barbunya. Barbunya galiba Kıbrıs'a bağlıydı. Bilmem Türkiye'deki fiyatlar ama buradaki barbunya fiyatı arkadaşlar. Şu gördüğünüz paket beş nokta doksan dokuz birim. beş nokta doksan dokuz dolara bu barbunyayı alırsınız. Canavar şekilde yersiniz. Devam ediyoruz. Ömer Kare Yufka. Yufkayı aldık. Yine Nefise tatlılar coşturacak diye bize aldık arkadaşlar yufkamızı. Yufkamızdan iki tane almıştık. Tanesi iki nokta yetmiş dokuz bu yufkamız.
Bir şey söylemem gerek yok. Bir şey söylemem. Şunu arkadaşlar beş nokta doksan dokuza aldık. beş yüz gram. Yani yemede yanında uyu. Kadayıfa daha ne söylenecek? Oh. Böyle al gene böyle, böyle uyu yanında böyle. Ne güzel. Oh. Şerbetçik de koy gene içine, dondurmacık da koy üstüne. Aman Allah'ım. Şimdiden vallahi. Hemen geçiyoruz. Baklavaya geçiyoruz. Şu gördüğünüz Nave. İlk defa aldım. Daha önceki markayı almıştım. Çok beğenmiştim. Bizim istediğimiz marka yoktu. Nave'yi getirmiş. Sanırım yeni anlaştı bunlarla. Kocaman kocaman baklavalar aslında. Bakın. Ama içindeki malzemeyi şu anda bir şey söyleyemiyorum. Instagram Hakan Tuluhan veyahut da Tulu Vlogs Instagram sayfamı takip edenler, ikisini de takip edin siz. Hem Hakan Tuluhan'ı hem Tulu Vlogs'u. İsterseniz yorumlara da bırakırım ben. Oradan copy paste yapın. Hemen girin, abone olun. yirmi dört saatlik hikayelerimi Instagram'dan bunu denerken sizlere göstereceğim arkadaşlar. Nasıl olduğunu sizlere birebir göstereceğim. Ee, Nava baklava on yedi nokta doksan dokuza almışık bunu. Bayağı da pahalıya aldık. on sekiz dolar şu gördüğünüz. on sekiz dolar. Dediğim gibi arkadaşlar bir deneyeceğim, hakkını yemeyelim. on sekiz dolar aldık. Eğer iyiyse, malzemesi bolsa bir şey değil. Ama hakkı değilse aman Allah'ım yıkacağım ortalığı. Devam ediyoruz. Doktor Oetker'in sütlacıyla devam ediyoruz. Bayılırım ya bu sütlaca, bayılırım. Evet, bu kelimeyi çok duydunuz benden. Bayıldın abi. Abi her şeye bayıldın sen burada. E bayıldığım şeyleri alırım abim. Sütlaç birebir film keyfi yaparken eşinizle, dostunuzla, çocuklarınızla birebir yersiniz. Doktor Oetker sponsorluğunda. Bunu da size tanıtayım. sıfır nokta doksan dokuz birim. Aha, dört tane aldık dört dolara. Mis gibi tatlı yersiniz. Hiç dışarı çıkmanıza gerek yok. Öyle Starbucks'a Starbucks'a gidip muffincik almaya gerek yok arkadaşlar. Sütlacı yiyin, yola devam edin. Devam ediyoruz. Çok az kaldı. Ne almış Nefise burada? Alüminyum diyor. Şöyle aldı. Büyük ihtimal tatlılarda kullanmak için bir tepsi almış. yüzde yüzdür. Çok iyi. sekiz dolara şu tepsiyi aldı. sekiz dolar verdi. Ben dedim kendine elli beş dolara baklavayla beraber alacaktık bunu restoranda ama hadi neyse bu defa da öyle yapar. Öyle bir taktik kullanırız. elli beş dolar tepsiden beraber vereceğiz bize. Ama hadi neyse sekiz dolara şu tepsiyi aldık. Devam ediyoruz hemen. Ee, ha Ramazan pidesi aldık. bir nokta doksan dokuz arkadaşlar. Oklava. Oklava aldı Nefise. Açmak için yufkaları, şeyleri. iki nokta doksan dokuza oklavayı aldı arkadaşlar. seksen santimmiş yazdılar. seksen santimmiş bu. Güzel. üç dolara da onu aldık. üç birime. Ve de şu gördüğünüz ballo pirinç. Bunu ne için aldık? Spor yapmak için. Şu anda dumbbell yok arkadaşlar. O yüzden büyük aldık ki kaldırıp indirelim, spor yapalım. beş kiloluk baldo rice arkadaşlar. Reis'in baldo rice'ı, e, pirinci. on sekiz nokta doksan dokuza aldık arkadaşlar. Şu gördüğünüz tam beş kiloluk baldo, baldo, e, pirincini on dokuz dolara aldık ve eve getirdik. Dediğim gibi E, bulgurdan sonra tercih ettiğim pilav türü ya e, şu gördüğünüz baldo pirinçtir ya da işte bulgurdur. Mücendira bulabilirsiniz. Mücendira çok iyidir. Okey, bunu da gösterdik ve bu kadar sanırım. Şimdi beklediniz, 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 izlediniz keyifle bu videoyu. Şu gördüğünüz koskoca şeyi abi bunları ne kadar aldın derseniz geldik işte günün sorusuna. Çünkü dünden belli başladınız sormaya Instagram'dan. Kaç paradır, neyi ne kadar aldın? Şu kadar şey arkadaşlar, sizce kaça aldım? Onu da başka bir videoda söyleyeceğim. <laughs> Dermişim. Şaka şaka. Söyleyeceğim, tamam tamam. Hepsini arkadaşlar on dolar da indirimim vardı bu arada. Ee, reward kartları var arkadaşlar. Sürekli alışveriş yaparsanız orada birikir ve on dolarlık da reward verdiler bana. Sağ olsunlar İstanbul Food Pazar. Ee, evet. Ne kadardı bakalım. Toplam arkadaşlar tax'la beraber iki yüz yetmiş sekiz nokta yirmi kuruş verdim arkadaşlar. iki yüz yetmiş sekiz nokta yirmi dolar verdim. Birim olarak bakacaksanız iki yüz yetmiş sekiz birime gördüğünüz şekilde bunları aldım arkadaşlar. Bütün her şeyi saydığım, bütün videoda izlediğiniz her şeyi iki yüz yetmiş sekize aldım. Şöyle göstereyim de yalan olmasın. Şurada bakın iki yüz nokta yetmiş sekize aldım arkadaşlar. Dediğim gibi severek yiyoruz arkadaşlar bu her şeyi. Türk markaları zaten severek özlemimizi gideriyoruz işte böyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız birçok kebapçı var, lahmacuncu var. Onlara da gidip sizlere çekerim. Ee, başka marketlerde bulursam onlara da giderim. Veyahut da istediğiniz bir marka varsa özel olarak abi şu markada çeker misin merak ettik fiyatını. Bu da gittiğimde onları sizler için çekerim. Dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni tavsiye edin arkadaşlar. Kanalımız büyüsün. Umarım yirmi olacak, iki yüz bin olacak, iki milyon olacak, yirmi milyon olacak. Giderek giderek büyüyecek. Kemik kitleyle büyüyecek arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun ve bir beğenicik atın. Komentlara da yorumcunuzu bırakın. Hangi yorum yazmak isterseniz ben en iyi bir şekilde cevaplamaya çalışırım sizlere sorularınızı. Tekrardan teşekkür ediyorum. Bugün de bu kadar. Tulu Vlogs out.